Diyet yapmak sadece tartıdaki rakamlardan ibaret değil, kendimize iyi bakmanın bir yoludur. Çünkü diyet bir ceza değil, kendimizi sevmenin en güzel halidir. İşte tam da burada talya bitkisel ürünleri benim için oyunu kolaylaştıran kahramanlar oluyor. Benim de danışanlarıma ihtiyaçları durumunda önerdiğim talya bitkisel ürünleri gelin beraber inceleyelim. Doğadan ilham alan formülleri sayesinde sağlık rutinime çok pratik bir destek sağlıyor. HerbaFiber enginar yaprağı, yeşil çay ve yaban mersini ekstratları sayesinde sindirime destek oluyor. Bromelain ananastan elde edilen enzim desteğiyle özellikle ağır yemeklerden sonra içimi rahatlatıyor. L-Carnitine bitkisel kapsül formu sayesinde kolayca kullanılıp ödem atımını desteklemeye yardımcı oluyor. Multivitamin diyet sürecinde enerjimizi korumaya destek oluyor. Detox Shot içime hazır sıvı formu sayesinde hem çok pratik hem de yağ yakımını desteklemeye yardımcı. Benim için sağlıklı yaşam kendimi sevmeyi seçmek demek. Siz de talya bitkisel ürünlerini beslenme rutininize dahil ederek bu yolculukta kendinize iyi bakabilirsiniz.